Merhabalar, herkese iyi günler diliyorum. Bundan sonra burada sizden gelen soruların cevaplarını vereceğim videolar paylaşacağım. İlk olarak belki de sizden en çok aldığımız soru olan neden gebe kalamıyorum sorusunun cevabını vererek başlayalım. Ee, acaba bir de bu soruyu doğru zamanda mı soruyoruz? Bu da önemli. Neden gebe kalamıyorum diye düşünmeli miyiz? Bunu ne zaman düşünmeliyiz? Belki de cevaplamamız gereken şeyler bunlar. Ee, neden gebe kalamıyorum sorusunu bir kadının kendisine otuz beş yaşın altındaysa bir sene düzenli ilişkiye rağmen, yani bu düzenli ilişkide adet bitiminden sonra iki günde bir, üç günde bir cinsel ilişkiye rağmen gebe kalamıyorsa ya da otuz beş yaşın üzerindeyse altı ay düzenli ilişkiye rağmen gebe kalamadıysa bu soruyu sorabilir. Çünkü bir ayda herhangi bir sorun olmayan bir çiftin bile gebelik elde etme ihtimali yüzde yirmi beş civarındadır. Yani bu ne gösteriyor? Bizim bir zamana da ihtiyacımız var açıkçası. Biz eğer bu soruyu ne kadar erken sorarsak stres katsayımız gereksiz yere artacaktır. Ve stresin bütün olumsuzluklarını yaşamak zorunda kalacağız. Bunun için hiç bu soruyu sormadan, neden gebe kalamıyorum cümlesine takılmadan süreci geçirmek lazım. Bu süreç geçti. Yani dediğim gibi otuz beş yaşın altında bir sene, otuz beş yaşın üzerinde altı ay geçti ve gebe kalamadınız. O zaman evet, neden gebe kalamıyorum deyip bize başvurmanız gerekir.